Oyunla ilgili düşündüğümüz oyunun altında oynadık. Yavaş başladık oyuna. Gerçi rakibin de pozisyonu yoktu. Bizim de yoktu. Yavaş bir oyun vardı. Yediğimiz iki gol şanssızlık, hata denebilir. Rakibi daha dirençli hale getirdi. İkinci yarı dirençli oynamamıza rağmen oyun akıcılığımız yoktu. Kazanmayı hak etmediğimiz bir maçtı. Rakip golü bulunca, kolay da goller bulunca daha dirençli, inançlı oynadı. O yüzden üzgünüz. Tabii maç içerisinde duygu kırılmaları da olabiliyor. Önce yavaş tempoyla başlayıp sonra istek de olunca beklediği oyunun altında oynadığımız bir gerçek. Hak ettiğimiz bir mağlubiyet oldu bizim için. Yani rakip daha çok hak etti. Daha sert oynadı. O sertliğin de karşılığını aldı. Zaten dediğim gibi yavaş oyun içerisinde beklenmeyen şekilde ki kendi sahamızdaki gibi oynuyorduk, rahat oynuyorduk. Top kaybettik, goller yedik. Zaten yediğimiz gollerin hepsi aşağı yukarı benzer. Yani işte top kaybedince rakip de bu zaten onu yapmaya çalışıyordu, onu biliyorduk. Ama yani o tip golleri yememek gerek. İşte frikikten yediğimiz gol, sonra üçüncü gol. Top kaybı bizden. Ki friki golünün öncesi hiç pozisyon yok. İki oyuncumuz var. Biri diğerine bıraktı. Yani goller oyunun akışını değiştirdi ama goller olsun olmasın fark etmez. Oyunumuz kendi oyunumuzun altındaydı. Bugün diri, tempolu, oyun akıcılığı iyi olan, top kaybetmeyen bir takım görüntüsü vermedik. İşte goller de gelince, rakip de kendi sahasında oynayınca bunu bir avantaj olarak kullandı. Bunu bir kez daha söyleyeyim orada. Gerçi bundan sonra da böyle maçlar, fikstürde bir şanssızlığımız da var. Milli takım sonra hep deplasmana gidiyoruz. Yani bir de seyahat yapıyorsun. Şimdi Perşembe gelen oyuncu var, Cuma akşamı gelen oyuncu var ve Cumartesi seyahat yapıyorsunuz. Şimdi bu maça geldik. Yani ev sahibi olmanın bir avantajı var tabii orada. Yani tabii bu gelen oyuncular da sayısı 11 tane olunca fazla oyuncu. Yani şimdi eldeki oyuncuları bir çalışıyorsun, ayrı çalışıyorsun. Bir de fiziksel olarak ne durumda bilmiyorsun. Bugün de dediğim gibi tüm olarak, takım olarak herkes kendi oyunun altında oynamak durumunda kaldı. Bu tabii beklediğimiz bir şey değildi onlar için de. Çünkü bizim oyuncularımız iyi oyuncular, kaliteli oyuncular. Elinden gelen savaşan bir oyuncular. Bugün oyunun başından itibaren benim de seçtiğim oyuncular, tercih ettiğim oyuncular tüm olarak gördüğüm kadarıyla kendi oyununun altında oynadılar. İstekleri olsa bile kontrollü, sakin oynamadılar. Başta sakin göründüler ama yavaş oynadık. Bu da tabii bizim oyun tarzımız değildi. Bugün o yüzden de kaybettik.
Geçmiş olsun.